Tekrar merhaba. Geçtiğimiz ders e, not okuma çalışmaları yaptık, değer tablosunu gördük, değerlere dair bir takım alıştırmalar yaptık. Şimdi bu derste biraz daha ileriye götüreceğiz konuyu. Müziği bir ifade biçimi olarak ele aldığımız zaman tabii ki de müzik sadece notalardan, bir takım ritimlerden ibaret değil. Düzeninde de, yani nota, notasyon düzeninde de bilmemiz gereken belli başlı şeyler var. Bunlardan ilki anahtar, ki bunu geçen ders çok detaylı bir şekilde öğrenmiştik. Yine sol anahtarıyla başlıyorum. İkinci öğreneceğimiz şey ölçü rakamları. Ölçü rakamları genellikle anahtardan sonra yazılır ve eserin gidişatına göre, bestecinin tercihine göre farklı ölçü rakamları karşımıza çıkar. İlk önce bu ölçü rakamların ne anlama geldiğini öğreneceğiz sizlerle. Şimdi üst üste yazılmış dört rakamlarını görüyorsunuz. Şöyle bir slash çizeceğim ve bugün göreceğimiz diğer ölçü rakamlarına da geleceğim. Şimdi bunları önce nasıl okuyacağız? dört dörtlük, üç dörtlük, iki dörtlük şeklinde okuyacağız. Yani ölçü rakamlarını okurken muhakkak üst taraftaki ölçüden anlamlandırmaya başlıyoruz. Buraya bir çizgi çiziyorum. Bu bir ölçü çizgisi değil. Ee, sadece anlamayı kolaylaştırmak için bunlar hakkında örnek vereceğim. Dört dörtlük ölçüyü ele alalım ki geçen ders ritimleri yaptığımız alıştırmada da buna birazcık değinmiştik. Hatta daha sonra ayrıntılı bir şekilde anlatacağımdan söyle bahsetmiştim. Bunu belirtmiştim. Dört dörtlük dediğimiz zaman aslında şunu söylüyoruz. Dizek içerisinde herhangi bir eser boyunca, yani e, göreceğiniz çoğu eserde, karşılaşacağınız çoğu eserde hepsinde bu ölçü e, çizgilerini göreceksiniz. Bu ölçü çizgileri ölçü çizgisi diyelim. Bu ölçü çizgisi ne anlama geliyor? Ölçü çizgileri aslında ölçü rakamlarıyla e, ilintili. Bu da şu anlama geliyor. Şimdi biz dört dörtlük dediğimiz zaman, yani böyle bir ifadeyle karşılaştığımız zaman herhangi bir notada bu şu anlama geliyor. Bir ölçü içerisinde dört tane dörtlük bulunmalı. Yani daha kaba bir tabirle toplamda dört vuruşu görmeliyiz. Ee, ölçü sınırlarımızı ölçü çizgileri belirliyor. Dolayısıyla ölçülerin içerisinde bulunacak e, değerleri bize söylüyor ölçü rakamları. Dört dörtlük örneğinden devam edelim. Dört dörtlükte e, dört tane dörtlük bulunabilir.
İki tane ikilik bulunabilir. Nota isimlerini, değerlerin isimlerini geçtiğimiz ders işlemiştik. Bir tane dörtlük bulunabilir. Sekiz tane sekizlik bulunabilir. Pardon, bir tane birlik bulunabilir. Sekiz tane sekizlik bulunabilir. Veya bu değerlerin çeşitli kombinasyonları yer alabilir. Burada önemli olan nokta toplamda dört vuruşa tekabül ettiğini anlamamız olacak. Aynı hususta üç dörtlük örneğine geçelim. üç dörtlükte de yine ölçü sınırları içerisinde, yani bir ölçü içinde toplamda üç vuruşu göreceğimiz anlamına geliyor. Bu üç tane dörtlük olabilir. Hmm. Bir tane noktalı ikilik olabilir veya çeşitli kombinasyonlar olabilir. altı tane sekizlik gibi. iki dörtlükle yine aynı şekilde hemen şuraya ilave edelim. Burada da üç, yani toplamda üç vuruşun gördüğümüzü anlamamız gerekiyor. iki dörtlükte de iki tane dörtlük olabilir, bir tane ikilik olabilir, dört tane sekizlik olabilir veya çeşitli kombinasyonlarda değerler karşımıza çıkabilir ama toplamda ölçü içerisinde iki vuruş göreceğimiz anlamına geliyor. Peki bunları öğrendik, özümsedik. Uygulamada bunun bizim için önemli. Önemi de şu: dört dörtlük bir ölçüyle, daha doğrusu dört dörtlük bir e, eserle, bir parçayla karşılaştığımız zaman e, eseri deşifre ederken, çalışırken ve özümserken şunu temelde anlamamız gerekiyor. dörde kadar sayacağız. Yani dört dörtlük bir ölçüde dört temel birim var. Niye? Çünkü toplamda dört vuruşu görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla birden dörde kadar bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört şeklinde eşitliği bozmadan sayacağımız anlamına geliyor. Keza üç dörtlük ölçüde de üçe kadar saymamız gerektiğini anlıyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç yine eşitliği bozmadan. Aynı şekilde iki dörtlük ölçüde de ikiye kadar saymamız gerektiğini anlıyoruz. Buradaki esas nokta hepsinde olduğu gibi eşitliği bozmamak. bir, iki, bir, iki, bir, iki şeklinde sayacağız. Şimdi dikkat ettiyseniz geçtiğimiz derste bugün de bir şey görüyoruz. Nedir? Dört vuruşluk notaları görüyoruz, değerleri görüyoruz. İki vuruşluk ve bir vuruşluk değerleri görüyoruz. Peki müzik bunlardan mı ibaret? Hayır değil. Arada kalmış vuruşları nasıl belirteceğiz? Burada da yardımcı bir unsur kullanacağız ki burada aslında üç dörtlük örneği gösterirken gördüğümüz bir nota. Bu şu ana kadar daha önce karşılaşmadığımız bir nota. Aslında bunun da çok basit bir manası var. Notaların yanına eklenen noktalardan bahsedeceğiz şimdi. Bu örneği öncelikle göreceğiz. Şöyle noktamı da çizdim.
Evet. İki vuruşluk notanın yanına bir nokta ekledim. Ve bu biçimde bir notayı elde ettim. Aynı şekilde yine noktalı e, ritimlerden bir örnek verelim. Bu örneği verelim. Evet. Yine bir vuruşluk notanın yanına bir nokta ekledim ve bu biçimde bir değer elde ettim. Peki bu değerler ne anlama geliyor? Biz bu biçimde herhangi bir notayla karşılaştığımız zaman bunun iki vuruşluk bir nota olduğunu biliyoruz. Notaların yanına eklenen nokta, notaya kendi değerinin yarısı kadar daha değer ekliyor. Yani iki vuruşluk notanın yanına bir nokta eklediğimizde iki vuruşun yarısı kadar daha bir değer eklemiş oluyoruz. ikinin yarısı bir. Dolayısıyla ikiye bir değer daha ekliyoruz ve üç vuruşluk notayı elde ediyoruz. Hemen bu örneği de inceleyelim. Bir vuruşluk bir notamız var, değil mi? Buna yarı değerini ekleyeceğiz. Şu şekilde. Yarı değerini de ekledik ve neticede bir buçuk vuruşluk bir değer elde ettik. Dolayısıyla notaların yanına eklenen noktalarda bize değer bildiren işaretler oluyor. Aynı şekilde hemen bir örnek daha yapalım. Ee, birlik notanın yanına bir nokta ekleyelim. Birlik nota biliyoruz ki dört vuruşluk bir notaydı. Dördün yarısı iki olduğu için iki vuruş daha ekledik ve bu şekilde noktalı birlikle altı vuruşluk bir değer elde etmiş olduk. Bu da bizler için önemli bir bilgi. Şöyle bir toparlamak gerekirse temel ölçü rakamlarını verdim. Tabii ki ölçü rakamları bu şekilde değil. Ee, yani sadece bunlar yok. Bileşik zamanlarımız da var. Bunları daha ilerleyen derslerde göreceğiz. Şu anda temel olarak dört dörtlük, üç dörtlük ve iki dörtlük değerleri bilmemiz bizim için yeterli. Bunun yanı sıra ölçü içerisinde ne anlama geldiklerini ve biz bunu pratikte uygularken, çalarken, çalışırken ne şekilde algılayıp ne şekilde saymamız gerektiğinden bahsettik. Bunun yanı sıra sadece belirtilen değerlerin var olmadığını, bir takım yardımcı unsurlarla değerlerimizi de çeşitlediğimizi söyledik. Neydi? Notaların yanına eklenen nokta, notanın değeri kadar, değerinin yarısı kadar daha değeri arttırıyordu, uzatıyordu. Bunları da bu şekilde örnekledik. Şimdi değerleri konuştuk, notaları bir önceki ders konuştuk. Ondan sonra ölçü rakamlarını konuştuk, ölçüleri konuştuk, ölçü çizgilerini konuştuk, değerlere bir ekleme yaptık. Dilerseniz bütün bu bilgileri birleştirip birazcık okuma çalışmalarına ağırlık verelim.